Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli okul müdürlerim, kıymetli öğretmenlerim, geleceğin emanetçileri, sevgili öğrenciler. Zonguldak Ereğli Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Engelliler Haftası programına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. 1. Açılış. 2. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. 3. Okul müdürünün açılış konuşması. 4. Özel eğitim öğretmenimizin konuşması. 5. Protokol konuşmaları. 6. Özel öğrencilerimizden şiirler. 7. Plaket ve hediye takdimi. 8. Sergi gezimiz. 9. Kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş şehitlerimizin adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.